Şuraya oturacağım, ağlayacağım ya. Of.
Sure do like to share your opinions, talking big like
Niye böyle yapıyorsun? Ben sana ne yaptım? Niye ama neden neden? Ben Abdülhamit'i savunmadım. Sen Abdülhamit'i savundun. <laughs> Psikolojim bozuldu ya. Psikolojim bozuldu. Bir de polis çevirsin bizi, tam olsun. Çevirmezse şaşarım. Yemin ediyorum şu an şaşarım ya. Şu an polisin beni görüp de durmaması imkansız. yüz milyarlık motorun olsun, çektiğin çileye bak abi. <laughs> Oğlum sen oradan gözüme çok güzel geldin ya şu an. Pissin falan, çamurlusun ama gerçekten çok hoşuma gittin ha. Seksisin yani C B R. Cıbır yapma şöyle şeyler oğlum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün okula geldik. Şu gördüğünüz fakülte benim fakültem değil ama bu fakülteye arkadaşımı görmeye geldim. Buradan şimdi kendi fakülteme geçeceğim. Yaklaşık bir yarım saat sonra sınavım var. Sınava gireceğim. Okul şu anda çok fazla dolu değil. O yüzden rahatlıkla video çekebilirim. Dur, kontağı kapatalım, öyle konuşalım. Şimdi on saniye kontağı açık bıraktığım zaman tırmınt çalışmıyor motosiklet. Sabah da çalışmadığı gibi sabah vurdurarak çalıştım. Yaklaşık bir on gündür falan çalıştırmıyorum cıbırı. on günün sonunda çalıştırayım dedim. Aküsü zayıflamış. Şimdi tekrar aküsü zayıf ama motor sıcak. Çalışacağını umut ediyorum. Hadi gelin beraber üniversiteye gezelim. Ananı satayım. Şimdi boku yedik. Şimdi gerçekten boku yedik. Boku hakikaten yedik yani. Şu an boku yedik. Ben buradan nasıl çıkacağım? Nasıl vurduracağım motoru? Motor bozuk değil arkadaşlar. Aküsü zayıf. Şöyle küçücük akü koymuşlar motora. Of! C B R of! Yolda bırakıyorsun beni ya. Akü gidik. Akü beni kullanmayın diyor. Motor da beni kullanmayın diyor. Her zaman olduğu gibi gene bok gibiyiz. Bok gibi videolar serisine hoş geldiniz. Bugün de yolda kaldı. <laughs> Ulan C B R. Seviyorum seni de böyle arada özüyorsun beni ha. Şimdi ne bok yiyeceğim ben? Sınava nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim oğlum ben sınava? Yok, akü iyice gitti. Tam böyle bayılmadan benim bunu vurdurmam lazım. Şurada böyle hafif bir rampa var. Orada bir deneyelim mi seni C B R? Çalış, tamam mı? Burada beni rezil etme. Çok fazla insan yok zaten. Rezil olmam da. Olsam da olmam ben de. Çok fazla insanların ne dediğini takan bir tip değilim. Marjinal bir tip diyorlar bana genelde. Öyleyimdir belki de. Belki de değilimdir. Şimdi motor nasıl vurdurulur? Takıyorsun abi ikinci vitese. Şuradaki rampada olacak gibiye benzemiyor ama deneyeceğiz. Hızlı hızlı ittiriyorsun. Tamam. Tüm gücünle. Hop. Çalışmıyor. <laughs> Yolda kaldık, geçmiş olsun. Bari buraya kadar getirmeseydin beni C B R. Niye buraya kadar getirdin beni oğlum? Ne yapacağım ben aga ya? Böyle buradan aşağı vurdura vurdura bizim fakülteye giderim. Yapacak bir şey yok. Hiç arkadaşım da yok. Yemin ediyorum şu an şuraya oturacağım, ağlayacağım ya. Of.
Niye böyle yapıyorsun? He? Ben sana ne yaptım? Niye ama neden neden? Ben Abdülhamit'i savunmadım. Sen Abdülhamit'i savundun. <laughs> Psikolojim bozuldu ya. Psikolojim bozuldu. yüz milyarlık motor alırsın. Böyle sürükleye sürükleye götürürsün. Allah'ım ben nasıl bir günah işledim de böyle kolunu sınıyorsun ya. Ben ne yaptım yani ya? Bu şanssızlık neden ya? Evet, burnumuz da akmaya başladığına göre tamamen olmuşuz demektir. Yok, akü komple yok abi. Yapacak bir şey yok. Fakülteye kadar gideyim. Orada güvenlik abilerle zaten kankayım. Onlara söylerim. Abi derim beni bir vurdurun. Bir vurun derim bana. Bana bir vurun abi. Kış ayında gerçekten üzüyorsun beni C B R. Bu yaptığın iş değil yani. Onu sana başta söyleyeyim. Başta söyleyeyim. Yani yüz milyarlık motorsun. Belki yüz elli milyarlık. Bizi düşürdüğün duruma bak. Hele bir şu duruma bak. Dünyanın neresine gidersen git böyle bir şey yok. Ulan Etus ezeceğim bizi Etus. Kenardan gidin. Bir tane insan oldu da demiyor ki kardeşim bir şeye ihtiyacın var mı? Ne oldu? Başına ne geldi? Yok yok. İnsanlık ölmüş. İnsanlık ölmüş. Vallahi insanlık ölmüş. İnsanlık ölmüş. Yemin ediyorum okula geldiğime lanet ediyorum ya. Bir de polis çevirsin bizi, tam olsun. Çevirmezse şaşarım. Yemin ediyorum şu an şaşarım ya. Şu an polisin beni görüp de durmaması imkansız. Demek ki imkansız değilmiş. Durmadı. Uf. Vallahi bir ittirseniz çok iyi olur ya. Vurduralım ya. Ben vitesi atıyorum.
Tamam.
Siz hızlandırın yeter yani.
Olsa güzel olacak.
Güzel olurdu da elde bu var. Hızlı hızlı, daha hızlı. Yok kanka olmaz be. Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Ulan <laughs> vurduramıyoruz da, yokuş aşağı yok ki. Yemin ediyorum Şahin gibi uğraştırıyorsun beni ya. Şu çektiğim çileler, ızdıraplar. Şu an iki yüz elli kiloluk bir ağırlığı ittiriyorum ve sırtım, omzum, kolum hiçbir yeri hissetmiyorum yani. Bir tanıdık geçse diye dua ediyorum. Şimdi sol taraftan ittireceğim. Hep sağdan ittirdim. Sol kolum felç oldu.
You sure do like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening.
Şu andaki tek güvencem bizim fakültedeki güvenlik abiler. Çünkü başka hiç kimseyi tanımıyorum okulda. Ayıp ettin C B R. Ayıp ettin, beni rezil ettin. Ele güne rezil olduk. Of, bendeki bu şanssızlık. Bendeki bu şanssızlık. Bir gün başıma bir iş gelmesin ya. Bir gün bir şey olmasın ya. Fakülteye geldik arkadaşlar. Şimdi ben burada sınava girerim. Çıkışta da güvenlikçilerden yardım isterim. Düşmezsiniz, merak etme.
Ben de düşmem.
Hazır mıyız? Şu... Dur bir önce marşa basayım. Yok.
Var abi. Of C B R of. yüz milyarlık motorun olsun, çektiğin çileye bak abi. <laughs> Nasıl olacak bu? Güzel güzel abi, hızlan hızlan hızlan. Bir daha. İşte bu be. Çok sağ ol kanka. Abi sen bir tanesin. Teşekkür ederim. Ulan C B R, ulan C B R. Zorla çalıştın hadi gene. Hadi gene zorla çalıştın. Seni eve götürüp yatıracağım abi. Sana akü almadan sana binmek yok. yüz milyarlık motorun olsun, yolda kal ya. Şu an eldivenlerin işi böyle pamuklu. Seni seviyorum ama sana kızdım yani, haberin olsun. Beni yolda bıraktın. Beni yarı yolda bıraktın yoldaş. Güvenlikçi abiler olmasaydı biz gene yoldaydık abi. Okulu gezdireyim size dedim. Motosiklet çalışmadı arkadaşlar. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Aşırı rüzgar var havada. Ben şimdi eve veya motosiklet ustasına gideceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bir şeyler yazarsınız. Motoru çok boklamayın. Motorunda bir problem yok. Aküde bir problem var. Gene benim şanssızlığım, bahtsızlığım. En azından sınava girebildim, ben öyle düşünüyorum. Saffet buradan kaçar dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.